Selamun aleyküm arkadaşlar. Sokak köpeklerini doyurmaya geldim ya. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Gelin yavrularım gelin. Biri mama getirmiş zaten bak Osman. Gelin bakayım gelin. Şimdi arkadaşlar yine biz geldik. Sokak köpeklerini doyuracağız. Bakınız bakınız. Gelin bakayım gelin. Gelin bakayım gel bakayım gel. Gel. Hadi bakayım yemeye başlayın gelin. Hadi. Hadi bakayım kuzularım. Arkadaşlar şimdi bu hayvanlara yiyecek vereceğiz. Kap bulamam gerekiyor. Bakınız zaten bir kardeşimiz sağ olsun şey getirmiş. Mama getirmiş vermiş bak. Çek Osman'ım güzelce. Gel. Gel kızım gel. Dişiye bak, hamile bak. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Aha bu da hamile bak. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel bakayım gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Aha, tamam gel bak. Gel kızım gel. Gel. Bununla gel kızım benim. Gel bak. Gel bak. Gel bak. Gel. Heh, tamam kızım. Hı. Tamam kızım. Tamam kızım hadi. Heh. Yiyin bolca. Vay. Osman şuna uyuz iğnesi getirsek yapardık ya. Neyse. Yarın bir gün unutturma da tekrar geldiğimizde buna bir uyuz iğnesi getireyim de yapayım. Evet arkadaşlar şimdi yine çöp mıntıkasına çıktık. Burada yaklaşık geçenlerde de bahsettim. Çok köpek var malum. İşte 2-3 günde bir, haftada bir gelip doyuruyoruz. Allah razı olsun müdürlerimden, okul müdürlerimden. Yemek atıklarını veriyor abi götür hayvanları güzelce doyur diye. Sağ olsun Özgür hocam, Yasin hocam. Yine bahsediyorum, isimlerini zikrediyorum. Hatta ismimizi zikretme dedi. Olsun herkes bilsin ne kadar duyarlı insan olduklarınızı sayın müdürlerim. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sağ olun arkadaşlar. Diyeceğim odur ki yani bu hayvanlarımıza bakalım. Bak nasıl yiyorlar. Bak bak. Şimdi bu yemeği hep taksim edeceğim. Arabada da var. Onu da getirip taksim edeceğim. Şimdi ama şu hayvanımıza kesinlikle öbür hafta Osman unutturma uyuz iğnesi getirmem lazım. Hayvanımız uyuz olmuş. Veyahut da yarın gelelim Osman. Senin işin yok herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada köpek çok malum.
Bütün buradaki, bak orada da yavrusuyla orada bak oynuyorlar. Görüyor musunuz? Herkes bir şeyler getirsin. Yani kendi bölgesinde, kendi memleketinde olan sokak köpeklerine bir nebze de olsun yardım yapsınlar. Bir tane bayat ekmek olur. Ne bileyim işte köpek maması olur. Ne bileyim, hadi bakayım yiyin. Böyle yemek atığı olur. Kolay gelsin arkadaş. Ondan sonra herkes bir şeyler yapsın. Yani bizim amacımız insanlardan herhangi bir beklentimiz yok. İşte bize para gönderin de şunu yapalım da bunu demiyoruz. Sadece herkese diyorum ki herkes elini taşın altına koysun. Bir şekilde bu hayvanlarımıza yani bayat ekmek olur, mama olur, işte yurtlardan yemek atığı olur, askeriyeden, hastaneden yemek atığı olur. Herkes getirsin bu hayvanlarımıza karınca kararınca ufak tefek bir şeyler versinler. Yani bunu Allah rızası için yapın. Başka bir şey için değil. Gel bakayım kızım, gel bakayım benim kızım, gel. Gel bakayım, gel korkma gel. Gel kızım benim, gel. Gel korkma gel. Gel bak, gel. Gel kızım benim, gel. Gel kızım. Şuradan bir kap bulsak da. Birkaç kap daha bulsak da Osman. Velhasıl kelam. Şöyle kaba bakıyorum da. Neyse bulurum şimdi. Diyeceğim odur ki istirhamım ricam sizden arkadaşlar. Herkes bir şekilde yardımcı olsun bu hayvanlarımıza. Güle güle gidin arkadaşlar. Velhasıl kelam. Bu da çöpte çalışan arkadaşlarımız belediyemizde. Malum benim adıma da kangal üretim çiftliğim var. Sivas'ın Şarkışla ilçesinde. Hem kendi köpeklerimi doyuruyorum hem bu kuzularımı doyuruyorum. Gel bakayım gel. Hem kuzum hem benim oğlum hem benim. Hem benim canım. Acıkmışlar acıkmışlar. Bunlar hayat, bunlar huzur, bunlar ne bileyim yani anlatma. Yaşamak lazım arkadaşlar, anlatmakla da olmuyor ki. İnsana huzur veriyor, huzur.
Şarkışla senden gurur duyuyor arkadaşlar.
İnsana huzur veriyor bu hayvanlarımız. İnsanı zinde tutuyor, genç tutuyor. Herkesten Allah razı olsun. Yine karınca kararınca ufak tefek bir şeyler getirdik. Doyuruyoruz bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.